Arabaya ulaşmak için önce özel bir odaya gidiyoruz. Böyle her yerde sergilenmiyor bu araba. Özel bir odada olacak. Şöyle perdeli bir odada efendim. Evet. Alet burada. Bakar mısın abi? Burada oturup da pazarlık yapıyorsunuz. Bizdeki koyun pazarlığının <laughs> aynısından olmuyor maalesef. Efendim, bu arabadan dünyada sadece elli adet üretildi. Silver Bullet ve Black Badge. Şimdi Black Badge olmasının ayrıcalığının size bütün özelliklerini, detaylarını anlatacağım tabii ki. Aleti bir dışarıya çıkartalım. Arkadaş bizim için dışarıya çıkartacak. Oh. Suicide Door'u da açtı. Haydi bakalım çalıştıralım aleti, değil mi? Şöyle güzelce. Evet. Canavarı aktif hale getirdik. Şimdi çıkartalım, şöyle bir çekelim güzelce. Enine boyuna ne var ne yoksa. Çünkü bu araç dediğim gibi dünyada elli tane üretilen araçtan sadece bir tanesi. Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz araç dünyada sadece elli adet, sadece ve sadece elli adet üretilen iki bin yirmi bir model Rolls-Royce Dawn Silver Bullet Black Badge. Şimdi bu kadar uzun isminden de anlayacağınız gibi, hatta ve hatta anahtarlarını elinize aldığınızda ne alıyoruz lan biz, bu parayı biz nasıl öderiz hissi yaratan şu kalın tombik ağır anahtardan da anlayacağınız üzere araç çok özel bir araç. Bütün özelliklerini, detaylarını hepsini göstereceğim size. Videoya geçmeden önce eller bir beğen butonuna giderse sevinirim efendim. Aynı zamanda abone olmayı unutmayalım. Aboneyseniz de çana, zile tıklarsanız benden böyle güzel videolar geldiğinde haberiniz olacaktır. Videoya geçmeden önce şunu da bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Ay sonunda açıklayacağım Amazon programı ile ilgili çok mail ve de Instagram'dan D M alıyorum. Efendim bütün detaylarını, fiyatını, her şeyini ay sonunda öncelikle katıl butonundan katılan özel üyelere, sonra da genele açacağım. Özel üyelere açmamın, ilk açmamın sebebi de indirim olacak efendim. Özel bir indirim olacak. Gelelim Rolls-Royce Dawn Silver Bullet Black Badge'e. Black Badge olmasının ayrıcalığı bütün Rolls-Royce modellerinden elli beygir daha fazla güce sahip olması, ayrıca farklı kombinasyonlar, farklı aksesuarlar ve de boya seçeneklerinin gelmesi. Şimdi şöyle bir yaklaşalım efendim. Gelin. Efendim önce bir tekerleklere bakalım. yirmi bir inçlik. Biliyorsunuz zaten en büyük özelliği Rolls Royce'ların şuradaki logo sabit duruyor. Araba giderken hiçbir şekilde dönmüyor. Ama araba dönmeye devam ediyor. Gerçekten de ufak detaylar Rolls Royce'u Rolls Royce yapan detaylar. Çünkü kalite, performans, aynı zamanda lüksü bir arada sunuyor Rolls Royce. Teknik özelliklerini verirken aracın etrafını size bir gezdireyim efendim. Buyurun. Araç iki bin yirmi bir dediğim gibi ve de dünyada elli tane üretilen Rolls-Royce Dawn Silver Bullet'tan bir tanesi Black Badge. Efendim araba üzerinde altı nokta altı litrelik bir motor taşıyor. Bu motor V on iki bir motor. Aynı zamanda altı yüz beş beygire sahip, sekiz yüz Newton metre, üstüne bastıra bastıra söylüyorum, güç üretebiliyor. Yani aslına bakarsanız bu araç yüz kilometre hızla dört nokta üç saniyede çıkarak ben lüksü, kuvveti, performansı ve de kaliteyi bir arada sunarım diyor. Tam iki buçuk ton bu gördüğünüz araba. iki buçuk ton. iki buçuk tonluk bu araba dört nokta üç saniyede yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Gerçekten müthiş bir performans. altı nokta altı litre ve de V on iki motora bir bakalım değil mi? Buyurun. Efendim, iki bin yirmi bir Silver Bullet'ın şahane motoru. Kız gibi deriz ya, hakikaten de öyle. Hiç kullanılmamış, hatta yanında küfür bile edilmemiş gördüğünüz üzere. Bu motor Almanya'da üretiliyor. Tamamen Rolls-Royce'un know-how'ıyla. Yani Rolls-Royce diyor ki bunu böyle üret, şöyle üret diyor ve de bu motor o şekilde üretiliyor. Bir önceki Ghost videosuna insanlar yazmış, beğenmediğim B M W üretiyor bunun motorunu diye. İyi de Rolls-Royce diyor ki ben bu motoru istiyorum, git bunu üret diyor. Yani bunu outsource ediyor. <laughs> Bunda bir şey yok arkadaşlar, sevinmeyin bu kadar ya. Adam parasıyla iş yaptırıyor B M W'de. Yani ben böyle bir şey buldum, buna Rolls-Royce markası mı yapsanız acaba dememiş. Bu motor zaten Rolls-Royce tarafından üretiliyormuş. B M W'ye demişler ki biz bunu ayırmak istemiyoruz, sen bunu yap kardeşim demişler. Bitmiş bu kadar. Goodwood'daki üretilen son birleşimi, orada yapılan daha doğrusu motor altı nokta altı litre altı yüz beş beygir güç üreten V on iki motordan bahsediyoruz. Bu motor arabayı, iki buçuk tonluk bu arabayı tam dört nokta üç saniyede yüz kilometre hıza ulaştırıyor. İnanılmaz büyük, heybetli, bakar mısınız böyle kaburga, e, hissi yaratılmış. Ghost'ta hatırlayanlar vardır, Transformers size bakıyor gibiydi. Bunda biraz daha böyle kaburga demeyeyim de hadi buna, aklım yemekten dolayı kaburgaya gidiyor. Bu karında oluşan kaslar, e, six pack diyelim, heh, şimdi oldu. Six pack efendim. Onu, e, hissiyatı verilmiş, biraz daha güç, biraz daha böyle, e, hissettirilmeye çalışılmış. Zaten hissettiriyor bu araba size gücü, merak etmeyin. Biraz da şöyle arkasını göstereyim size. Buyursunlar efendim. Arkası da şu şekilde. Yani hakikaten gemi gibi bir araba. Niye gemi gibi? Çünkü uzunluğu beş metre, eni de iki metre. Bu araba çok özel bir araba. Neden çok özel bir araba? Çünkü aslında gördüğünüz gibi iki kişilik kabriyo olabiliyor ama ve lakin dört kişilik. Şimdi onu hemen göstereceğim size. Evet efendim, artık bir kapımızı kapatalım ve arkasından da öyle elinizi uzatıp da koca gemi gibi kapıyı kapatmanıza gerek yok. Arabamızı çalıştıralım.
Güzel. Efendim, altı nokta altı litrelik motoru çalıştırdık. Şimdi detaylar gerçekten de mükemmel. Öncelikle size şundan bir bahsedeyim. Black Badge özelliğinden. Şurada gördüğünüz karbon fiber detaylar inanılmaz gerçekten de. Ve diğer Rolls Royce'larda olmayan mükemmel bir analog saat var burada. Dawn'a özel, Silver Bullet'a özel. Bunu zaten biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Diğer videoda görmüşsünüzdür. Uygulamalar, e, arabayla ilgili detaylar. Şöyle göstereyim efendim. Bütün detayları buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda navigasyon, şuradan da map diyelim. Buradan da tüm haritayı rahatlıkla görebilmenizi sağlıyor. Ön tarafta da inanılmaz klasik görünümlü, analog gibi görünen ama ve lakin muhteşem bir ekran var. Onu da göstereceğim birazdan. Şuradan devam ediyorum. Buradan da çıkalım. Aşağıya iniyoruz. Ekranın altına yine böyle şeffaf kristal gibi yapılmış hafıza butonları var. Yan tarafta ses açma tuşu var. Alt tarafta da C D yeri de var. Çok enteresan, C D D V D kullanabiliyorsunuz. Hemen alta indiğimizde de burada klima ayarları var. Soft, medium, high, maximum diye. Koltuk soğutma, ısıtma iki tarafta da aynı şekilde. Burada da yine bu mükemmel detayı görebiliyorsunuz. Sıcak, soğuk detayını görebiliyorsunuz. Hakikaten de güzel tasarlanmış bir araba. Hakiki deri kullanıyor. Rolls Royce dediğim gibi hiçbir şekilde fake, yani sahte bir deri ya da malzeme kullanmıyor. Karbon fiber detayları da dahil olmak üzere hiçbir şekilde farklı bir malzeme kullanmıyor. Bütün araçlarında gerçek deri kullanıyor ve bu deri inceltilmiş bir deri, ince bir deri. Alt tarafta özgürlük e, sembolünün hemen üstünde menü, geri tuşu ve de seçenekler tuşu var. Yine medyayı, e, iletişimi, haritayı, navigasyonu da buradan görebiliyorsunuz. Bu da birazdan kapatacağız efendim. Üstümüzü kapatıyor aynı şekilde. Şurada bir saklama alanı görüyorsunuz. O da yine mükemmel derecede tasarlanmış. Hatta çakmağı da dahil. Artık çakmak kullanılmıyor biliyorsunuz çoğu araçta. Ama Rolls Royce'da bu hala var. Burada da yine karbon fiber detayları görüyorsunuz. Burada da iki tane bardak tutacağı var efendim. Burada da bardaklarınızı, içeceklerinizi koyabiliyorsunuz. Onu da şöyle kapatalım. Şuradan bir torpidosuna bakalım. Oldukça geniş bir torpidosu var. Gayet de güzel gerçekten de. Ama yani dokunuş, his inanılmaz güzel. Gelelim direksiyona. Direksiyon yine mükemmel tasarlanmış. İnanılmaz bir siyah beyaz mumlu deri geçişi var. Ve üzerinde de hız sabitleyici, cruise'u buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan ayarlama yapabiliyorsunuz. Düşürüp arttırabiliyorsunuz buradan. Buradan yine yarı otonomu kullanabiliyorsunuz aynı şekilde. Burada da telefon, medya gibi özellikleri devreye sokuyorsunuz. Aynı zamanda buradan da sesi açıp kapıyorsunuz. Ortada Rolls-Royce logosu olan kocaman bir e, direksiyon simidini görüyorsunuz. Daha doğrusu göbeğini görüyorsunuz. Gelelim kadrana. Silver Bullet'ın kadranı kendi adı gibi Silver Bullet gerçekten de. Şöyle üç tane analog kadran görüyorsunuz. Alt tarafa indiğimizde de şöyle bir ekran var. Bunu Phantom'lardan da hatırlayacaksınız. Bu aracın aslında size teknik özelliklerini, yani yol bilgisayarı özelliklerini sunuyor. Bunu yaparken de güzel karartılmış bir ekranla yapıyor. Bu bölümden de bahsetmeden geçmeyelim istedim. Karbon fiber detaylar devam ediyor.
Burada panel ışıklarının ayarlarını görüyorsunuz. Far ayarlarını, park ayarlarını görüyorsunuz. Aynı zamanda alt tarafta şerit takip sistemi ve de cruise kontrol sistemi, daha doğrusu adaptif cruise kontrol sisteminin ayarlarını görüyorsunuz. Bu arada tabii ki de heads up display'de bulunuyor araçta. Onu da buradan şöyle göstermem gerekirse heads up display'de size yine yolla ilgili, daha doğrusu yol bilgisayarının verdiği tüm bilgileri ekranınıza yansıtıyor. Ya da harita bilgilerini ekranınıza yansıtıyor. Hız sınırı da olabilir. Hepsi Heads Up Display ile yine Silver Bullet'la beraber geliyor. Efendim gelelim kapı içine. on sekiz adet Bespoke Audio magnezyum seramik inanılmaz güzellikte hoparlörlerini görüyorsunuz. Burada dört tane camı e, kontrol edebileceğiniz tuşlar var. Hemen üstünde dikiz aynası ve de sağ sol dikiz aynası için bir tuş var. Alt tarafta iki tane hafıza bulunuyor. Yan koltuğu da buradan yine kontrol edebiliyorsunuz. Yani yolcu koltuğunu. Sizi böyle bir şey karşılıyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar güzel. Silver Bullet one of fifty efendim. elli taneden bir tanesi. Koltuklardan bahsetmiştik. İnce deri demiştik. Gerçekten de inanılmaz keyifli ve de konforlu bir koltuk. İleri geriyi yine buradan yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde arkaya yatırma ve de kaldırma şeklinde. Buradan da bel desteğini ayarlayabiliyorsunuz. Arka koltukları da şöyle göstereyim. Çünkü arka koltuklar istediğiniz zaman dört kişilik hale dönüşebiliyor. Fakat onu yapmanız için bunu buradan sökmeniz gerekiyor. Yani şu anda yapacağımız bir şey değil. Bunu buradan kaldırdığınızda şuradaki karbon fiber detaylar da mükemmel bu arada. Arkadaki dört kol, dördüncü koltuğa da iki arkadaşınız çok rahat oturabiliyor. Şu detaylar Rolls Royce'u Rolls Royce yapan detaylar gerçekten de. İnanılmaz güzel. Bakar mısınız? Yumuşacık. Şurayı da bir açalım efendim. Burada neler var? Onları da bir göstereyim size. Burada telefonunuzu şuraya koyup şarj edebiliyorsunuz efendim. Telefon şarjı için bir bölüm var. Aynı zamanda burada şunu kapatalım. Şurada bir saklama alanı var. Bunu söküp burada tekrar da o saklama alanını full kullanabiliyorsunuz efendim. Efendim söz konusu Rolls Royce olur da şemsiye detayı olmaz mı? Tabii ki de var. Hop, gördüğünüz gibi. Bunu kaybederseniz iki bin dolarlık şemsiye böyle açılıyor. Bu normalde arabayla beraber geliyor tabii ki. Her iki kapıda da. Ama siz bunu kaybettiniz, bir yerde unuttunuz. Maliyet iki bin dolar. Şu detayları da size göstermek istedim. Gerçekten de inanılmaz güzel bitirişler var. Bunların hepsi elle yapılıyor efendim. Evet, şöyle bir bagajına bakalım efendim. Bagajı da oldukça geniş ama ve lakin tabii bu araba hem sport hem de dört kişilik araba olarak kullanıldığından dolayı Ghost, normal Dawn ya da Phantom'lardaki gibi geniş bir bagaj beklemeyin. Aşağıya doğru genişlik var ama şurada bir kısıtlama da maalesef bulunuyor. O da arka taraftaki Sport Convertible özelliğinden dolayı. Rolls Royce'un logosunu çalmak istersek ne olur? Hemen onu bir gösterelim. Şöyle yoldan geçerken gördüm. Lan şunu iki dakika ben bir tırtıklayayım dedim. Şöyle bir sökmeye çalıştım. Kaçtı.
Akıllı. Bir üstünü kapatalım bakalım aracın. Şöyle bir, bir de o şekilde görün. Bu arabanın da kapılarına tuş yapmaları. Şuradan tuşları da göstereyim, buyurun. Şuradan da arabanın kapısını kapatalım. Şimdi artık arabanın üstünü kapatalım, değil mi? Evet. Şöyle bir nasıl kullanmak istediğiniz tamamen size kalmış. İsterseniz açık şekilde, yok arkadaş bugün hava çok sıcak ki şu anda çok sıcak, ben bunun üstünü kapatayım o şekilde gezerim derseniz de böyle kapatarak gezebiliyorsunuz. Birazdan camlar da kapanacak. Evet. Şimdi arka taraf kapandı. Bu işi hızlı yapıyor, güzel yapıyor gerçekten de. Çünkü büyük bir aparat. Evet, camlar da kapandı. Gördüğünüz gibi fıstık. Gerçekten de harika. Efendim, iki bin yirmi bir Rolls-Royce Dawn Silver Bullet Black Badge sahibi olmak istiyorsanız eğer, burada benim gibi böyle godaman edasıyla oturmak istiyorsanız eğer dört yüz altmış yedi bin doları gözden çıkartmanız gerekiyor. Ama ve lakin vergiler hariç. Vergiler, tip, tip olmazsa olmaz biliyorsunuz. Hepsi dahil toplam beş yüz bin dolar gibi maliyete geliyor size. Bu arada arka ufak camlar da dahil. Çünkü onlar da aslına bakarsanız ekstra. Bu arabayla beraber arka ufak camlar gelmiyor. Aynı zamanda bu collection package. Yani yetmiş beş bin dolar da collection package için ödüyorsunuz. Koleksiyon paketi için ödüyorsunuz. E bu arabayı koleksiyonunuza katmak istiyorsanız da beş yüz bin dolarlık olu verirsiniz. Türkiye'ye bu araba gelmiyor. Türkiye'ye gelirse eğer bu araba on beş milyondan fazla paraya satılabilir. Hatta ve hatta on yedi on sekiz milyonları da bulabilir. Efendim, umarım video hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Dünyada sadece elli adet üretilen bu mükemmel Silver Bullet Black Badge'i size göstermek istedim. En kısa zamanda yeni bir video ile karşınızda olacağım. Ondan önce lütfen bana hangi arabayı videolarımda görmek istediğinizi söylerseniz sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.